İstanbul'un havası öyle bir temizlemesi lazım.
Nekeşe, nekeşe, nekeşe.
Ez te jî bikêşim. Hadi el salla, el salla, kol salla hadi.
İçeride daha soğuktu. Bu beton var ya, içeri mahvediyor.
Tamam, altı da boştur.
Altta bir şey yok.
İçeride bir şey yok. Boş. Zemini toprak olsa bu kadar soğuk olmaz.
Niye kira vermiyorlar?
Vermez.
Niye kira versin ki adam? Bizim araba da yakışıklı gösteriyor ha.
Yani biraz benimkini de çek, internete at. Belki satarsın. <laughs> Satılık araç.
Senin araba? Gel Orhan'ın arabası, gel şöyle, gel, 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 gel.
yüz doksan binde bilmem kaç beygir. <laughs>
Dört eşek beygirinde.
dört eşek beygirinde.
<laughs> Ama güzel yağıyor, baksana, bak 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 bak.
Yani bu böyle yapsa yarına kadar var ya hiç kimse çıkmaz.
Büyütülmüş, büyütülmüş hali ne kadar güzel bak.
Orhan arabası karı güzel gösteriyor.
Burası neymiş?
Şimdi Faruk da gelse, sen tamircin de gelsen ne olacak?
Alo.
Çağırdı mı onu?
خدا از بعد ما عربه ما خرابية مثل عم يجيب ama.
Aha. Bir gözü kiri. Hadi. Adamın arabası donmuş, çalışmıyor. Tamirci çağırdı, tamirci gelmiyor. Bakacağım.